Merhabalar, Ahşap Tutkusu kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videoda daire testereyi işleyeceğiz arkadaşlar. Daire testere nedir? Nasıl çalışır? Yani çalışma prensibi nedir? Hangi tipleri vardır? Çalışırken nelere dikkat etmeliyiz? Ve en çok bana sorulan sorulardan birisi dekupaj testere mi, daire testere mi? Bunu da anlatacağım. Vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Daire testere bir elektrik motoru yardımıyla şurada görmüş olduğunuz testereyi hareket ettirerek parçanın kesilmesini sağlayan bir alettir. Temel mantık şudur: dönen malzeme bıçakları sayesinde malzemeyi parçalayarak düzgün bir şekilde kesmemizi sağlar. Kesim makinenin, e, özellikle testere bıçağının yapısı ve kalitesine göre şekillenir arkadaşlar. Daire testere doğrusal bir kesim yapar. Dik pozisyonda çok başarılıdır. Açılı kesimi var mıdır? Açılı kesimi de vardır arkadaşlar. Bendeki makine elektrikli bir makine. Bunun bataryalı olan seçeneği var mı? Var. Bu aldığım markanın neredeyse giriş seviyesi olan bir modeli. Bunlar da seviye seviye doğru yukarıya çıkıyor mu? Çıkıyor arkadaşlar. Şimdi makineyi bir incelemeye başlayalım arkadaşlar. Şurada parçaya girdikten sonra, yani kesim işlemi gerçekleşirken kendiliğinden açılan bir kapak vardır arkadaşlar. Güvenli kesim için son derece önemlidir. Ee, bu kapağın çıkartıldığını e, görüyorum ben ama yani ne olursa olsun arkadaşlar öncelikli olan güvenlik. E, bu kapağı çıkartmayın. Bu kapağı çıkartarsanız hani ciddi kazalarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Bu makine arkadaşlar iki elle e, kullanılır. Tek elle kullanmayın. Mutlaka iş parçasını sabitleyerek cihazı kullanın. Bu makinede tetiğe direkt olarak basamıyoruz arkadaşlar. Şu an elektriğe takılı. Startı verebilmek için önce güvenlik mandalına e, basıyoruz. Arkasından cihazı çalıştırıyoruz. Aynı şekilde sol el kullanımı için bu tarafta da bir mandal bulunmakta. Bu model için söyleyelim, şuradaki e, plastik kaplama rahat tutmamızı ve e, sürtünmeyi arttırıyor. Yani daha iyi kavramamızı sağlıyor buradaki plastik parça. Bu tip testerelerin yanında şöyle bir de çubuk gelir arkadaşlar. Bu kılavuz vasıtasıyla şöyle masayı biraz geriden alayım. Kılavuzu sabitleyerek düz bir şekilde hatta götürebilmek için yapılmıştır. Kaç kere kullandım diye sorarsanız arkadaşlar hiçbir zaman kullanmadım. Bunun için başka bir yöntem var. Buna da birazdan geleceğim. Şimdi makineye devam edelim. Şurada görmüş olduğunuz civata gevşetilerek açılı kesime müsaade eder. Yani tablayı istediğimiz açıya yatırabiliyoruz. Şurada da bir açı ölçer koymuşlar. Parmağımın ucundaki Gösterebilirsem parmağımın ucundaki minik vida ise tablanın sıfır, yani doksan derece, testereye doksan derece olacak şekilde ince ayar yapılmasını sağlayan bir vida arkadaşlar. Şuradaki civata ise az önce gösterdiğim çubuğu geçirip sabitlemeye yarayan vida arkadaşlar. Buradan size göstermek için böyle tutuyorum, elektrikten çekili. Şurada bir mandal var arkadaşlar. Şimdi bakın bu ileri geri gidiyor. Bunu şöyle göstereceğim size. Şu anda mandalı tuttum. Bakın testere döndü ve kilitlendi. Mandalı görebiliyor muyuz bakalım kameradan. Şöyle mandalı göstereyim tekrardan. Kilitlendi. Mandalı bıraktım. Bakın testereyi azıcık çevirdim öbür taraftan. Mandala basıyorum. Testereyi azıcık çevirdiğim zaman mandal bir tık daha geri gitti. Ee, bunun amacı ne? Testere kilitlendiği için testere değişimini yapmak istediğimiz zaman bu mandala basıyoruz. Şuradan anahtarla gevşetiyoruz arkadaşlar. Testeremizi değiştirebiliyoruz. Başka bir mandal ise bakın şurada. Bunu şimdi gevşettiğimde ne olacak? Bakın. Testere tablası açıldı arkadaşlar. Kamerada göstermesi zor ama bilmiyorum çıkacak mı? Şu arada rakamlar yazılı arkadaşlar. Sıfır çizgisinde mandalı sıktım. Şöyle oturtturuyorum. Testere sıfır dönüyor arkadaşlar şey tezgaha. Bu şu anlama geliyor. Mandalı gevşetip o arkamdaki rakamdan çizgisini misal ona getirdim. Sıktığım zaman testerem bir santim dalacak anlamına geliyor. Bu modelde yetmişe kadar numara var. Yani yedi santimetreye kadar testere dalabilir diyor. Şöyle getirmiş oldum. Testerenin ucuyla tabla arasındaki mesafe yedi santimetre olmuş oldu. Ben bunu sadece sabit kesimde şu an için kullandığım için bu ayar çok önemli değil. Bu ayar nerede bize yardımcı olur? Örneğin şöyle beş ona şu bir santimetre dalacak kadar bir kanal açmanız gerekiyor arkadaşlar. Burayı tıraşlamanız gerekiyor. Makinenin o az önceki ayarını bir santimetreye getirirsiniz. Makineyi dik bir şekilde buradan geçirip ilk burayı çürütürsünüz. Arkasından burayı çürütürsünüz. Makineyi sırayla ileri geri ileri geri yaparak arkasından da artan tahtaları temizleyerek ıskarpelayla da geçtiğiniz zaman buraya bir kanal açmış olursunuz bu makinayla. Kullandın mı? Kullanmadım arkadaşlar. Bu tip şeyler için ben tezgah testere kızağını tercih ediyorum atölyede ama Diyelim bir yerde montaj yapmanız gerekiyor. Orada bir kanal açılması gerekiyor. O tip durumlarda tezgah testereyi montaj alanına götüremeyeceğimiz için daire testere orada ön plana çıkabilir. Hemen araya girerek şunu söylemek istiyorum. Hani YouTube biliyorsunuz hani devasa bir çöplük arkadaşlar. Çok faydalı videolar da var. Çok kötü videolar da var. Bunu sadece hani bu kanal bu tarz işler için söylemiyorum. Bu videonun işinize yaradığını düşünüyorsanız, başka insanların da bu videoyu görmesini istiyorsanız lütfen beğen düğmesine basmayı ihmal etmeyin. Minik bir yorumunuz gerçekten kanalımızı yukarıya taşıyacaktır ve biz de bunu istiyoruz. Bu adamın yaptığı videolardan da haberdar olayım diyorsanız abone ol düğmesine basın ve bildirim zillerini açın dostlar. Haydi devam edelim. Biraz da güvenlik önlemlerinden bahsetmeye çalışayım. Keseceğiniz malzemenin üstünde keseceğiniz hatta e, vidadır, çividir, başka bir şeydir, metal bir şey olmaması için bir mutlaka bir keseceğiniz hattı gözden geçirin. Makinayı iki elle tutarak çalışın. Hani delikanlılık yapmayın. Hani tek elle gidiyor mu? Gidiyor ama testere her zaman bir sağa sola dönme eğiliminde bulunabilir. Ve güçlü bir makinayla çalışıyorsanız makine dönerse geri tepmeyle karşı karşıya kalabilirsiniz arkadaşlar. Daha önceki videolarımızda söylediğim gibi hani eldiven kullanıp kullanmamak size kalmış. Bana sorarsanız ben amatör gözle arkadaşlar eldiveni doğru bulmuyorum. Döner bir parça var. Döner bir testere eldiveni e, kesmeyebilir. Eğer yakalarsa tutup içeriye doğru, döndüğü yöne doğru çekebilir ve elinizi kaptırmayacağınız varsa da kaptırabilirsiniz. Ben bundan dolayı eldiveni çok önermiyorum ama yine de tercih sizin tabii ki. Özellikle sunta kesiyor iken bir maske ve gözlük takıyorsanız bu sizin zararınıza değil faydanıza olacaktır. Testerelerin belli bir kesim hızı vardır arkadaşlar. Hani testereye böyle lap diye yüklenerek kesmeye çalışmayın. Kesim hızına ayak uydurun. Zorlarsanız ya makine tıkanacaktır ya ufak bir geri tepme yaşayabilirsiniz ya da parçanız düzgün çıkmayacaktır. Bundan dolayı kesim hızına ayak uydurun. Kesiminiz düzgün çıkmıyorsa bıçağınız körelmiş olabilir. Genelde ilk başta gelen testereler makinelerle beraber çok iyi kalitede çıkmıyor. Testere bıçağınızı biletmenizin sinyalini veriyor olabilir ya da daha düzgün, daha kaliteli bir bıçakla değişimini yapın arkadaşlar. Keskin bir bıçakla çok daha pürüzsüz, çok daha rahat bir kesim yaparsınız. Gelelim daire testere ile dekupaj testere arasındaki farka. Daire testere düzlemsel keser arkadaşlar. Hiçbir zaman onunla bir kavis vermeye çalışmayız ya da yani çalışmayın sakın. Yoksa dediğim gibi hani güçlü makinede geri tepmeyle karşı karşıya kalabilirsiniz. Dekupajın testeresi e, ince olduğu için kesim esnasında sağa sola dönme işlemi yapabiliyoruz. Kavis verme işlemini gerçekleştirebiliyoruz dekupajla. Dekupajın bir eksisi ne? Daire testereye göre kestiğiniz malzemeyi daha çapaklı çıkartacaktır arkadaşlar. Daire testere bize daha temiz bir kesim sunacaktır. Bu noktada daire testere bir tık öne çıkar. Ama bu işe ilk defa başlayacaksanız ben genelde e, bu, bu konuda çok soru geliyor. Dekupaj testereyi e, öneririm arkadaşlar. Dekupaj testerenin riski çok daha azdır. Dekupaj testereyle yaptığınız çalışmalarda elinizin alışması açısından da e, önemlidir. Ben bundan dolayı ilk başlayanlara dekupaj testereyi öneririm. Sonuçta dekupaj testere daire testerenin yaptığı işi yapıyor ama bir tık çapaklı çıkartıyor. Dediğim gibi hani eliniz alışması için dekupaj testere yok, benim elim alışkın, e, daha iyiyim, kendimi yapabilirim diyorsanız da ve düzlemsel temiz kesim yapacaksanız da daire testereyle başlayabilirsiniz diyelim. Peki daire testerede yapılan sık hatalar nelerdir? Arkadaşlar birincisi malzemeyi tezgaha sabitlemeden çalışmak. Yani hani buna biz Türkler biraz da üşeniyor muyuz artık, ne huyumuzdan mı var? Yani iş hızlı bitsin şeyindeyiz hep. Bunu ihmal etmeyin arkadaşlar. Parçayı her zaman sabitleyin. Kesim esnasında elinizi daire testerenin hizasında, özellikle parçanın alt kısmında sakın tutmayın. Daire testereyle Allah korusun üzerinden geçebilirsiniz arkadaşlar. Basit gibi gelebilir bu söyleyebileceğim ama testereyi taktığınız zaman doğru yönde takın arkadaşlar. Testereyi sakın ters bağlamayın. Az önce de söyledim, kesim hızında sabit hızla gitmeye çalışın. Testereye uygun hızla gidin. Testereden daha hızlı götürmeye çalışmayın. Yapılan hatalardan birisi de şudur: kör bıçakla çalışmak. Gene az önce dediğimiz gibi kör bıçakla çalışmak daha çapaklı çıkartacaktır ve kazalara da sebebiyet verebilir. Değişme zamanı geldiği zaman değiştirin ya da biletin arkadaşlar. Belki de en önemli kısmı şimdi anlatıyorum. Şimdi tezgaha dönelim ve ben nasıl kullanıyorum? Kullanırken de dikkat etmeniz gereken birkaç tüyodan bahsedeceğim arkadaşlar. Öncelikle işe iş parçamızı tezgahımıza sabitleyerek başlıyoruz. Bunun için bir işkenceden faydalandım. Şimdi tek işkencede şöyle hafif dönme yaşayabilirsiniz. Bunun önüne geçmek için iki işkence her zaman daha iyidir. İki işkencede herhangi bir dönme işi olmaz dostlar. Elimde yaklaşık olarak yüz santimetre uzunluğunda bir parça var. Şimdi bunu doksan santimetreden kesmek istiyoruz. Ben şöyle farklı boylarda mastar olarak kullanıyorum bunları. Farklı boylarda götürüp işkenceyle sağdan soldan rahat bir şekilde bağlamak için şu boy bunu kesmeye yetecektir. İkisini kaldırıyorum. Bu kısmı iyi dinlemeye çalışın arkadaşlar. doksan santimetreden geldim, bir işaretledim. Öbür doksan santimetreden geldim.
İşaretledim. Mastarımı getirdim. Oturtturdum. Şimdi mastarımı sabitledim. Eğer ben bunu bu şekilde kesecek olsaydım tablanın bittiği yerle mastarın çakıştığı yer artı şuradaki uzunluk olacaktı arkadaşlar. Çakıştığı yerle testere ucu kadar bir fazla olacaktı. Hani ben kendi testeremde bu ölçüyü biliyorum ama üç buçuk santimlik bir pay var. Yani ben bunu bu şekilde kesersem doksan üç buçuk santimetre olmuş oluyor. Bundan dolayı bu kesimleri yaparken kendi testerenizin ölçüsü neyse, bendeki üç buçuk dedim, doksandan üç buçuk çıkartıyorum. seksen altı buçuğa bir çizgi atıyorum. Diğer tarafa gittim. seksen altı buçuğa bir çizgi daha çektim. Bu şekilde mastarımı bağladıktan sonra kesimimi yaptığım zaman bana kesim sonucunda çıkacak parça tam olarak doksan santimetre, yani istediğim yere varmış oluyorum. Vurgulamak istediğin ne Emre derseniz arkadaşlar, testere ile şunun arasındaki mesafe parçanın doğru olması açısından önemlidir. Bunda hani hiç şaşırmadan kestik mi? Tabii ki yanlış parçalar kestik arkadaşlar. Hani uzun bir parçayı bir yanlış kesip heba ettiğiniz zaman bunu anlıyorsunuz, öğreniyoruz. Bu şekilde öğreniyoruz. Hata yaparak öğreniyoruz. Uzun bir parçayı fazla kısalttığımız zaman nasıl yapmamız <laughs> gerektiğini çözüyoruz diyeyim size. Eklemek istediğim şeylerden birisi, çift elle makineyi sürdük. Kesimin sonuna yaklaştığımız zaman şöyle parça olacak arkadaşlar. Eğer tek kişiyseniz mecburen son anda şu parçayı öbür elinizle tutmanız gerekiyor. Onda da dikkatli bir şekilde sipere yassı bir şekilde götürdünüz. Parça ayrıldığı zaman testereye çektiniz. Diğer parça elinizde. Eğer kestiğiniz parça elle taşınamayacak kadar e, uzun ise mutlaka diğer tarafa başka bir tezgah gibi, yani aynı yükseklikte o malzemeyi taşıyabilecek bir destek kurun. Bundan dolayı hani ben şu tezgahımı hareketli tercih etmekten çok memnunum. Böyle uzun parça kaldığı zaman tezgahı e, bir yere götürebiliyorum. Başka bir tezgahtan da destek alıyorum. Parçayı keserken çok rahat oluyor. Dalma derinliğinden de bahsettik az önce. Bazı modellerde, yani daha üst olanlarda arkadaşlar kesim esnasında şeyi ayarlayabiliyorsunuz. E, dalma derinliğini ayarlayabiliyorsunuz. Onlar çok daha işlevsel makineler. Şimdi kendisi çalışma esnasında dalma yapabilen testerelerde e, bir de ray oluyor arkadaşlar. Yani raylı bir sisteme bağlayıp kesme işlemi yapabiliyorsunuz. Çok daha düzgün, verimli kesimler elde ediliyor mu o ray sayesinde? Hani ben de izlediğim kadarıyla, birebir kullanmadım. Hani YouTube'da izlediğim kadarıyla gerçekten çok başarılı e, görünüyorlar. Hani insan tabii ki şey istiyor böyle, hani olsun istiyor ama maalesef Hani bu işte ekonomi çok belirleyici. E, maalesef bu işin hani kara delik, hani sonu yok yani. Hani giriş seviyesi bir şey de alabilirsin. Çok profesyonel bir şey de alabilirsin. Hani yelpaze inanılmaz arkadaşlar. Ama bu aletten memnun değil misin diye sorarsan, ha, memnunum arkadaşlar. Yani memnuniyetsizlik adına e, söylemiyorum. Sonuçta şu tip bir aparatta hani canavar gibi iş yapıyor. Şöyle de bir durum var. Diyelim bu parçayı keseceksiniz. Malzemeyi tezgahın dışına e, taşırarak kesmek yerine az önce bahsettiğimiz dalma derinliğini e, ayarlıyorsunuz. Parçanın altına arkadaşlar strafor koyuyorlar. Yani şöyle diyelim, on sekiz, on sekiz milimetre parçamızın kalınlığı, biz kesme derinliğini diyelim yirmiye ayarlıyoruz, yirmi beşe ayarlıyoruz, yani yirmi diyelim. Straforun üzerine koyup kestiğimiz zaman tezgahımız altta e, zarar görmeden de kesim işlemini yapmış oluyoruz. Hani zararı ne görüyor? Strafor görüyor. Onu da birçok kesim boyunca kullanabiliyorsunuz. Yani o yöntemde çok kullanışlı bir yöntem diye düşünüyorum. Bu videoda amatör olarak daire testere nedir, çalışma prensibi nedir, nelere dikkat etmeliyiz çalışırken gibi gibi konulardan bahsetmeye çalıştım. Yanlış söylediğimiz bir şey olduysa da affola diyeyim arkadaşlar. Yorum kısmında düzeltmeye girebilirsiniz. Sabit yoruma bunu eklerim. Dediğim gibi videoyu beğenmeyi, ufak da olsa bir yorum yazmayı ihmal etmeyin. Bu adamın yaptığı videolardan da haberdar olayım diyorsanız abone ol düğmesine basmayı ihmal etmeyin. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Bu taraftan bu videoya benzer videolar için playlist'e ulaşabilirsiniz. Bu taraftan ise size önereceğim videoyu izleyebilirsiniz. Üst kısımdan da abone olabilirsiniz.